Said Nursi Risale-i Nur'da bana ikrar edildi, bana bildirildi falan diyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Kafamı karıştırıyor çünkü. Doğru söylüyorsun. Bu sözler kafayı karıştırır. Çünkü kafa yalnız gördüğüne göre hareket eder. Akıl dediğin şey gördüğünden başka bir şeye inanmaz. Ama o akıl midesinin çalışmasını bilmez. Böbreğinin çalışmasını da bilmez. Bu bedenin yirmi dört saat nasıl ayakta durduğunu hiç bilmez. O ancak gözüyle gördüğü şeylerin manalarını anlamaya çalışır. Akıl budur. Her şeye akılla ölçmeye çalışırsan, ben sana derim ki sen ekmek yiyorsun, buradan kıl çıkıyor. Bu nasıl oluyor? Ekmek yiyorsun, şu yap yiyorsun, bunu yiyorsun, bir et meydana geliyor. Yani yirmi çeşit şey yiyorsun, bir şey vücuda geliyor. Bu nasıl oluyor? Akılla bunların izahı yoktur. Yani akıl belli bir çerçeve içerisinde bazı şeyleri bilme aletidir. İnsan yalnız akıldan ibaret değil. İnsanda hissiyat var. İnsanda hissiyat var. Yani şunun sert olduğunu aklına izah et bakayım bana. Sert ne demek? Sert. Bu cisim sert. Sert ne demek? Bir işte yumuşağa göre böyle, şeye bir göre böyle, yeşili tarif et bana. Yeşil ne demek? Kırmızı ne demek? Yani daha burnumuzun dibindeki şeylerin izahından aciz bir akıl. İnsan yalnız akıldan ibaret değil, İnsan yüksek yaratılışlı bir mahluk. İnsan sadece gördüğünden ibaret, duyduğundan ibaret bir mahluk değil. İnsanda kalp var, ruh var, sır var, hafi var, ahfa var. İnsan kamil bir manada yaratılmıştır. İnsanın, senin kalbinin yirmi sene, otuz sene, altmış sene, yüz sene çalışmasını aklınla nasıl izah edeceksin? Halbuki bu çalışıyor, aklın da ona bağlı olarak çalışıyor. Yani demek istediğim şu ki her şey aklın tespit ettiğine münhasır değil. Gözün gördüğünün aklın gör, tespit ettiğinin şeyine bağlı değil. Başka hissiyatlar da var. İnsanda ince hissiyatlar vardır. E şimdi Bülbül güle karşı şöyle diyor. Bülbül güle, ona, güle karşı hiçbir şey de söylemiyor. Gül orada duruyor, bülbül burada vırlayıp duruyor yani. Ne? Var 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 var. Habire ses değiştiriyor. kırk sekiz tane ses çıkarıyormuş. Ne, ne söylüyor yani? Bülbül o güle ne söylüyor? Ama bir şairin hassas ölçülü kalp hayatı olan bir adamın o bülbülün söylemele, söylemelerinden ne manalar çıkarıyor? Halbuki hiçbir şey yok yani. Gül orada duruyor, bülbül de burada ötüyor yani. <laughs> Hissiyat denilen, his denilen insanda vasıflar var. Bazılarında bu çok gelişmiş oluyor, bazılarında çok gelişmemiş ama her halükarda hissiyat var yani. Her halükarda hissiyat var. Bir ananın çocuğunu sevmesinin izahı var mı akılla? Yani sen, ya bu sevgi ne demek yani? Sevgi ne demek yani? Kiloyla mı satılıyor? Metreyle mi ölçülüyor? Değil mi? Bakkalda mı satılıyor? Nerede satılıyor yani? Sevgi dediğin şey ne? Kızmak denilen şey ne? Hulasa insanda çok yüksek hasletler var. Akılla bilinmesi mümkün olmayan kabiliyetler var insanda. İşte Üstad Hazretleri de o bülbülün güle karşı söylediklerinden bu şairin çıkarttığı mana gibi ayet-i kerimeden manalar çıkarıyor. Ve bu manalar bugüne kadar gelen ulemanın yazdığı cinsten malumatlar değil. Yeni şeyler söylüyor. Yeni şeyler söylüyor. Risale-i Nur'da yüz tane böyle mesele var ki bugüne kadar ulema kapısını açamamıştır, kapağını açamamıştır. Ve bu ilhamdır işte, buna ilham deniyor. Yani yani o bülbülün ona konuşmasından hiçbir şey de yok yani. Bülbül söylüyor, o da orada duruyor yani. Ama şairin kalbine ilham geliyor. Bülbül böyle dedi, bülbül şöyle dedi, bülbül ağlıyor, sızlıyor. Ona bülbül hiçbir şey de söylemedi yani. Bülbül orada, <laughs> gül de burada duruyor yani. Ama adamına göre, ha adamına göre ineği getirsen o bülbülün dediği dıngırtı gelir, o do, dilini dolar, gülü koparır, karnına indirir, hadi eyvallah gider.
Yani inekle insanın o işten anlamaları değişik. İnek o gülü derdest eder, <laughs> mideye işkembeye indirir, sonra onu hazmeder, öbür tarafa gönderir. Ama insan onun feryadı figanından neler çıkarıyor, neler çıkarıyor. Bütün şairler gülle bülbül derdini anlatıyor. Hiçbir şey de söylemiyor bana göre yani. Demek ki insandaki kalp, ruh çok şeyler hissediyor ki bunlar aklın tespitine girmiyor. Aklın tespitine girmiyor. Şimdi Üstad Hazretleri kalbime ihtar edildi. İşte ihtar edildi dediği bu şu. Şairin, o bülbülün, o gülün e, hadisesinden ne anlıyorsa Üstad da ayetin hadisesinden onu anlıyor. Ayet-i kerimeden başkasının anlayamadığı şeyleri Cenab-ı Hak onun kalbine veriyor. Bu ayette şu manada var. Bunda bir sıkıntı yok. İnsan yüksek yaratılışlı. İnsan yüksek yaratılışlı. Karşıdan geliyor. Bir hadise anlatayım. bin dokuz senesini bilmiyorum da bu Değirmen Deresi'ne derse gitmişiz pazar günü. Hulusi Bey'le beraber. Allah rahmet eylesin. Şimdi bizim berber Mehmet öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Diyor kafama koydum ki gidem Hulusi'ye çatam. Kendisi anlatıyor. Dedim ki gidem Hulusi'ye çatam. Der zaten. Ne dese yeridir. Şimdi elini cebine koymuş, saçında tıraş etmiş sıfır. Ondan sonra elleri cebinde, o Ağustos sıcağında böyle Hulusi Bey'e doğru gidiyor. Hulusi Bey'e yaklaşınca Hulusi Bey diyor, berber, efendim buyur. Berber, hava sıcak, hava sıcak. Güneş çarpar seni. Sen niye öyle das kafa güneşe çıkmışsın? Sen tedbirini alasın. Böyle sere serpe gezme. Nazar değer sana. Sen çok hoş bir adamsın. <laughs> Tabii bunları Hulusi Bey'den dinleyince elini çıkarıyor yavaş yavaş. O kızmaya giden adam yavaş yavaş, evet efendim, tamam efendim. <laughs> Hissiyat. Yani Hulusi Bey'in kerameti merameti ayrı mesele de hissiyat gelişinden bakıyor. Yani o ben şuna geliyorum demiyor ama yarın gelişinden belli.
İnsan yani günlük hayatta birçok şeyler var ki e, hissiyatla şey, bakışından mesela bakıyor, bakışından lan bu herifin bakışını <laughs> sevmedim diyorsun. Neyini sevmedin, adam bakıyor işte. Bu kalbe gelen ilhamattır işte bu. Bazılarında inkişaf eder. İnsanlara hoş güzel sözler söylemek için Allah tarafından ona bazı güzel şeyler söylenir. Bazı da bizim gibi bakışından, oturuşundan, bilmem neyinden mana çıkarır. Hulasa üstada da kalbine ayet-i kerimelerin ne söylediklerinin manası ilham edilmiştir. Bu her hayvanda da vardır, insanda da vardır, bütün canlı mahlukta ilhamat vardır. İnsanlardaki yüksektir, hayvanlardaki basittir, kendine göredir. Evet. Bunda bir sıkıntı yok yani. Yani üstad ben vahiy geliyor, ben peygamberim, ben şuyum buyum dememiş. Ben kalbime geliyor ki bu iş böyledir. Sen de diyor ki ulan vallahi kalbime geliyor ki bu herif terslik yapacak. Sen tersten düzden gidiyorsun, o da Allah'ın ayetinden gidiyor. Bunda bir sıkıntı yok yani.